Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün çok güzel bir model buldum ve sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten eski bir model ama gerçekten çok güzel gözüküyor. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi modelim bu şekilde. Biraz karmaşık gibi geliyor ama aslında çok basit bir model. Yapılışı hakkında size bilgi paylaşacağım. O halde hemen başlayalım. Nasıl başladığımı anlatmak istiyorum hemen. Bu da şöyle şu şekilde dursun. Evet. Şimdi benim kullandığım ip Leylak marka. Kar beyaz olanını kullandım. Dantel ipliği. Ve 50 numara. Tığımı da biliyorsunuz zaten. Tulip numarası da 22. Şimdi şöyle bir sarıyorum parmağıma. Şimdi arkadaşlar şuradaki başlangıcı sağlayacağımız için şu kadar boyutta bir zincir çekmemiz yeterli olacaktır başlangıç için. Hemen başlıyorum. Saymadan yapacağım çünkü şu boyutta yapmam yeterli olacaktır benim için. Evet, zincirimi çektim. Yaklaşık bu kadar çektim başlangıç olarak. <clears throat> Şöyle tuttuğum zaman evet yeterli olacaktır. Tekrar 1, 2, 3 çekiyorum ve üzerine 2 tane sarıyorum. 2 tane sardıktan sonra şuraya bir kutu oluşturmam gerekecek. Evet arkadaşlar. Şöyle 2 tane kutu oluşturdum. Şimdi iki kere dolayıp tekrar buraya dörtlü trabzan yapacağım. 3 tane oldu. Şöyle göstereyim. Dördüncü ve son olan trabzanımı yapacağım.
Evet, dörtlü trabzanımı da yaptım. 2 kare ve dörtlü trabzanım yapıldı. Şimdi buraya bir tane bir boşluk oluşturmam gerekiyor. Çünkü şu çiçeğin şu sap kısmını yapmam gerekiyor ki buraya zincirlerle birlikte doldurarak bir çiçeğin zeminini oluşturmuş olacağız böylelikle. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 çektim. Üzerine almadan batıyorum şuraya ve çıkıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir boşluk yaptım. Şimdi şurası tabii gereksiz oldu ama burayı keser atarız, önemli değil. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane zincir çektim. Ne yapıyorum? Bu danteli ters çeviriyorum. Ve buradaki yuvaya bu 15 zincir olan üstünü almadan, tığımın üstünü almadan buraya batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincirimi çektim ve tekrar aynı yere bir kez daha batıyorum. Ve gördüğünüz gibi 15 15 olarak yaptığım iki tane oldu. Burayı 5 taneye tamamlayacağım arkadaşlar. 5 tane olacak burası. Şimdi iki tanesini yaptım. 3 tane daha yapacağım. Ben yapıp hemen döneyim. Evet arkadaşlar, ben 5 tane zincirimi oluşturdum. 15'li 15'li şeklinde 5 tane oluştu. Şu an gördüğünüz gibi. Şimdi geldik buraya. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincir çektim. Üzerine 2 tane doladım. Burada yine dörtlü trabzan yapacağız.
Bu başlangıç kısmı biraz canınızı sıkabilir. Dantellerin başlangıç kısmı biraz <laughs> tuhaf oluyor. Yani hem elinize göre ayarlamanız gerekiyor. Mesela ben burada sayıları sayıyorum ama belki sizin elinize çok seyrekse eğer eliniz, bu çok büyük düşecektir. O yüzden kendi elinize göre ayarlayın. Yani bu rakamlar şart değil. Dörtlü trabzanımı yaptım tekrar. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine 2 doladım yine. Buraya ne yapıyoruz? Kareyi gerçekleştiriyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar son karemi yapıyorum. Evet, şimdi böyle bir şey oluştu arkadaşlar. Şimdi bu dönüşte bu çiçeği biraz daha ortaya çıkartmış olacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımda bugün bir sıkıntı var, neyse. 5, 6, 7, 8 diyorum ve dönüyorum. Şöyle ipi biraz bollaştırayım. Evet, 1, 2, 3. Tekrar buraya dörtlü trabzan yapacağım. Hem gelirken hem giderken yapıyorum. Çünkü burayı gördüğünüz gibi burası bir şerit haline gelmesi gerekiyor. Doğal olarak giderken de gelirken de yine bu dörtlü trabzanlar yapılacak. Dörtlü trabzanımı yapıyorum şimdi. Bu dörtlü trabzandan sonraki aşama önemli. Birazdan açıklayacağım neden önemli olduğunu. Çünkü şu an sap kısımlarını gerçekleştirdik. Şimdi çiçek vaziyetini alması gerekiyor. Evet. 1, 2, 3, 4. Pardon. Tığımda gerçekten bugün sorun var. 1, 2, 3, 4. Bakın. Geldim 15 zincirin ortasına battım. Tekrar 4 tane zincir çektim. Tekrar bu 15. zincirin içerisine battım. 1, 2, 3, 4. Tekrar geldim. Buradaki 15. zincirin içerisine battım. 1, 2, 3, 4. Tekrar buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4.
Tekrar bu 15 zincir olan zincirimin içerisine battım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık. Şimdi çiçeğimizin yaprak kısımlarını yapacağız. Buralardayız. Şimdi 1, 2, 3 dedim ve dantelimi çevirdim. Buraya 1, 2 doladım yine. Zincirle beraber 3 tane oldu. Görebiliyor muyuz? Bakalım. Evet. 4, 5, 6, 7 ve son olarak 8 tane trabzan yaptım. Burada tığımızın üzerine almadan geldik, dip kısmına battık, çıktık. Geldim tekrar üzerine yine batmadım, üzerine yine almadım pardon. Geldim yan tarafa da battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar 8 tane trabzan yapıyorum. Dediğim gibi eliniz seyrekse bu sayıları düşürebilirsiniz. Yani ben 2 doluyorum, siz tek dolarsınız. 2 de çıkarsınız. O tamamen sizin tercihinize kalmış, elinizin sıklığına kalmış biliyorsunuz. Ben sadece işin teknik kısmını gösteriyorum. Mantık kısmını öğrenin yeterli. Tekrar geldim. Dip kısmına battım. 1, 2, 3 dedim. Şu an telefonu tripodla tuttuğum için ona değmemek için <laughs> özen gösteriyorum. Bu arada da tabii tığım durmuyor. Çıkıyor sürekli. Tekrar geldim, buraya battım. Şöyle göstereyim. Buradaki aralara 8'er tane trabzan yaparak çiçek kısmını oluşturacağız. Son kısmı da yapayım. Daha sonrasında başa nasıl çıkacağımızı göstereceğim. Ve ikinci çiçeğimizin zeminini nasıl oluşturacağız bunu konuşacağız.
Evet, gördüğünüz gibi çiçeğimizi oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5 dedim ve geldim. Dörtlü trabzanın başına battım. Bakın. Böyle oldu. Şimdi baş tarafa doğru ilerliyorum. 1, 2, 3. Dörtlü trabzanı bittikten sonra karelerimi oluşturuyorum şu an. 2, 3, pardon. Bakın ilk çiçeğimi yaptım. İlk çiçek yapıldı. Şimdi zeminleri nasıl oluşturacağız diğerinin? Hemen dönüşünü gerçekleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dönüyorum. Bugün tığda gerçekten bir problem var. Bir dahaki sefere değiştirmem gerekecek sanırım. Evet. Şimdi geldik yine dörtlü trabzanımızı yapalım burada. Daha sonrasında çiçeklerimizin sap kısmını yapacağız. Son trabzanımı yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, pardon, 4 zincir çektim. Üzerine almadan şu çiçeğin şu kısmına, şuraya battım. 1, 2, 3, 4, 5 dedim tekrar. Geldim. Buradaki çiçeğin sap kısmına, ikinci yaprağın ortasına batıyorum. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 dedim. Çevirdim. Buraya yine 15-15 şeklinde buraya dolduracağım yine. Yani çiçeğin şu sap kısımlarını yapmaya devam edeceğim. Yine aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Ben yapıp hemen döneyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yapmış olduğum boşluğa yine 15 tane zincir, pardon, 5 tane olmak üzere 15 zincir çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 dedim tekrar. Yine üzerine çift sararak dörtlü trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, yine çift sarıyorum. İpi nedense bırakıyor. Tığımda bir problem var bugün. Evet. Evet arkadaşlar, modelim budur. Bakın gördüğünüz gibi yine burada aynı mantıkla ilerleyerek bu çiçekleri böyle üst üste yaparak bu modeli oluşumunu sağlıyoruz. Bu ütülenmiş hali, bu da ütülenmemiş hali. Şu an yeni yapıldı. Ütülenmiş hali bu şekilde olacak gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel, eski bir model ama ben çok beğeniyorum. Gerçekten böyle zarif bir model arıyorsanız bu modeli size önerebilirim. Gerçekten çok güzel. Yapımı da çok kolay. Bayağı da yol alıyor. Çok çabuk bir şekilde ilerleyen bir örnektir. Burada da böyle bir pike ağzına kullanılabilecek bir boyutta yapmış bulunmaktayım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna lütfen basmayı unutmayın. Sizin destekleriniz çok önemli bizim için. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.